Kıymetli dostlarım, saygıdeğer arkadaşlar, bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım ve bu videoda sizlerle beraber yeni bir hayvan evcilleştireceğiz. Yeni hayvan evcilleştirirken sizinle beraber bazı şeyleri de öğrenmiş olacağız. Hayvan evcilleştirme işini. Öncelikle arkadaşlar iki farklı hayvan evcilleştirme tekniği var. Birisi pasif, diğeri ise şey yaparak, bayıltarak evcilleştirme. Şimdi bayıltarak evcilleştirme modeli, bakın burada bir tane Moschops var. Mesela hani bu ne istiyor? Son eşya yuvasına nadir çiçek yerleştirin. Diyor ki hani sıfırın bulunduğu, şurada bulunan, bakın alt tarafta slotta gözüküyor, oraya nadir mantar yerleştirirsek eğer bunu evcilleştirebiliriz. Ama şu anlık onunla uğraşmıyoruz tabii ki. Nadir mantarı kim bulacak? Kim gördü ki biz bulalım. Şimdi ne yapacağız? Bir tane aslında parasaur bulsak hiç de fena olmaz. Şu karşı taraflarda parasaur buluruz diye düşünüyorum. Aslında iyi bir trike de işe yarar. Böyle bir şey de var. Bu arada hani şu yunus balıklarını da şeyle evcilleştirebilirsiniz. Pasif yöntemle. Pasif yöntemde direkt son eşya yuvanıza bir tane yemek yerleştiriyorsunuz ve oradan işte o hayvanı besleyebiliyorsunuz. Şimdi bizim burada bulmamız gereken şey nedir? Şöyle bir dakika. Abi şu seni öldürürüm. Ben neden böyle bir şey yaptım ya? Hayvan ne güzel şey yapıyordu. Level 17. Abi 17 işimize yaramaz ki. Bizim birazcık daha iyi levele sahip olan bir hayvana ihtiyacımız var. Aa, bak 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 bak, level kaç? Level 7, hiçbir işe yaramaz. Aa, parasaur var. Çok güzel abi. Abi parasaur'u aslında çok hızlı bir şekilde evcilleştirebiliriz. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki sapanı alacağız. Aslında sapan çok işe yaramaz ya. Bir tane sopa alırsak daha iyi olur. Abi bizim eleman da bir acıkıyor var ya. Yemeğin şey olma hızına bakın. Yemek çok hızlı tükeniyor. Bunu ayarlayacağım ben. Acıkmasın. Aha. Ses geldi. Ya abi ya dur ya. Dur ya. Oha, ölmüyor lan. Al işte. Arkadaşı da geliyor. Lan oğlum çete misiniz lan siz?
Vuramıyorum da bak. Bak vuramıyorum da. Gel lan. Gel bakayım. Ha şöyle adam ol. Çok güzel. Hallettik bunların işini. Güzel de deri aldık bak işte adamı böyle pişman ederler. Şimdi arkadaşlar neler yapacağız bakalım leveline 15 level. Yani bizi keser. Yani evet. İdarelik diyebilirim. Bunu sıkıştırmamız lazım. Nasıl sıkıştırabiliriz acaba? Şöyle yaparsak bir yerde sıkışır mı acaba? Kendimize bir tane sopa yapalım. Bir dakika. Abi yine acıktı ya. Yine acıktı eleman ya. Valla ben anlamadım. Gitti ya. Öyle bir dakika. Tamam canımız gidiyor ama en azından yemek doluyor yani, ne bileyim. Yemek çok hızlı gidiyor ya. Şimdi ben bu hayvanı iki farklı yöntemle bayıltabilirim. Biri bu yöntem. Bir dakika. Gel bakayım kanki. Dur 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 dur, kaçma dur. Dur. Nereye? Dur bakalım. Hayırdır sen? Aha tamam, sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Sıkıştı sopa ile yapacağız bu işi biraderim için. Dur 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 dur, kaçma dur. Aha. Lan. Ya abi. Sağ tarafa git. Ya işte ya ibnelik yapma ya. İbnelik yapma işte ya. Bak kaçıyor, bak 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 bak. Ya oğlum bir dur be. Dur dur dur. İşe bak ya. Bir tane yay atsak acaba ne yapar? Hala kaçıyor ya. Nasıl, ne korkak bir hayvanmış bu ya. Lan var ya. Bak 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 bak, işe bak. Gel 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 gel. Gel ağzına vuracağım gel. Gel bakayım. Sola, sola kaç. Hadi artist. Öyle kaçmakla olmaz bak, seni takip ediyorum. Hadi sola doğru gidecek. Ya abi.
Ya suda bayıltamayız. Ha, bunları tanıyor musunuz dostlar? İşte bir tane Yunus balığı. Ichthyosaurus. Neyse devam edelim ya. Ne yapacaktık? Hemen level 22'ye geçmemiz lazım. Level 22'de ne açılıyor arkadaşlar? Burada göstereyim sizlere. Level 22'de bayıltıcı ok var. Ayrıca demir balta ve demir kazma var. Onları da açacağız. Şimdi ilk önce ne yapmamız lazım? Tabii ki bizim eşyaları hazırlamak gerekiyor. Aha, hayvana bak. Aman bize dadanmasın. Var ya, bize dadanırsa biz bittik dostlar. Hep eşyamızı falan çalar. Yani şöyle söyleyeyim, yaşarken öldürüyor sizi bu hayvan. O yüzden uzak durun. Adının ne olduğunu bilmiyorum ama aslında dur. Aslında dur. Bizim bununla bir hesabımız vardı değil mi? Gel buraya. Gel bakayım, havada vuracağım lan seni. 3 tane mermim var bak. Dostlar. Artistik çekmeyecek. Artistik çekmeyecek yani. Tamamdır. Aha, balık yakaladı lan. <laughs> Çok iyi bak, havada gömüyor. Aha bak ne geldi. Gerek yok, gerek yok beyler. Sakin sakin, ben hallediyorum. Çiğ et, tamamdır. Çiğ eti hemen. Ya gelmeyecekti, pişman oldu. Kendisi bilir. Kendisi bilir. Dur, bir şey var burada böyle. Kanat çırpıyor ama. İlginç bir şey var. Suyun altında mı ya? Böyle alt taraftan. Aa, dur dur dur. O nasıl ses lan? Ha, burada kesin bir şey var abi. Aa, bak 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 bak. Ne olduğunu anladım. Dur. Mermim var mı? Mermim yok. Mermi yapalım hemen. Şimdi yine gelecek bize. İki mermi de düşürmem lazım. Gel bakayım. İkinci mermi de olacak. Aman aman. Düşürdü yine. İki mermi de düşüremedik. Hadi bakayım.
Bir defa düşüreceğiz ya. Ben öyle düşünüyorum ama birazcık uzak bizden. Dur, bize geldiği zaman yapacağız onu. Hadi be. İşte yapmayacaktın onu. Öyle olursun. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünde akşam yemeği olur bak. Al bakayım. Hadi bakayım aslan parçası. Şimdi şunları at abi. Şunları şuraya çek. Onları çektikten sonra 6 ile birazcık yemek ye. Aha dur, burada bir tane dilo var. Dilo mu o acaba? Lan o nasıl dilo? Dur bir dakika. Gel bakayım buraya aslan. Çok güzel. Onun da işini hallettik. Şimdi level kaç olmamız gerekiyordu? Arkadaşlar level 21. Pardon. 22 demişim ama level 21 olmamız gerekiyor. Oluruz yani hemen. Şey yapmayın. Hileyle level atlamıyoruz bu arada. Kesinlikle hile kullanmadan yapacağız bu seriyi. Yani hile varsa zaten o oyun değildir. Sadece ne yapıyorum? Süre hilesi yapıyorum. Başka hiçbir şey yok. Set time of day. O şekilde süreyi ayarlıyorum. Başka hiçbir şey yok. Biliyorsunuz ki akşam yani oynanmıyor oyun. Aslında böyle şey olsa oynanır da. Yayın sürelerinde oynanır ancak ama böyle diğer hani zamanlarda oynamak birazcık sıkıntılı, siz de biliyorsunuz. Şunu atalım ya. Bayağı bir ağırlık yaptı bizde. Böyle saçma saçma şeyler yapıyorum ama hani şey level atlayalım diye yapıyorum. Şöyle temel yaparsak mesela hızlı XP verir. İşte ne bileyim. Yap meşale. Aynen öyle. Oha, bakın orada ne var? Dostlar saklanıyor. Saklanıyor. Aman uzaklaş, aman aman. Şu tipe bak. Şu tipe bak, yaklaşmayacağız. Hatta yanından geçerken öyle saklana saklana yaparsak daha iyi olur. Buraya gelirse var ya, buranın hepsini parçalar. Bu arada kümesimiz nasıl olmuş arkadaşlar? Bence 10 numara kümes yapmışız buraya. Hayvanlarımızın yemini de koymuşuz. O şekilde. Aslında şu hayvanı birazcık rahatsız etmek lazım ya. Neyse, başka zamana. Buraya gelecek ama kesin ya. Umarım evimizi bozmaz. Çok azıcık bir şey kaldı level atlamak için ya. Hadi.
Şunu kırarsak atlatır mı? Ha, çok güzel. Atlattı. 10 numara. Şimdi abi ne yapacağız? Hemen şuradan bir tane şeye verelim. Mesela işte su. Su her yerde bulunmaz. Sürekli de böyle matara taşıyamayız. Veya unuturuz. Ha, şimdi çok güzel. Nereye geliyoruz abi? Daha hızlı evcilleştirmek için. Evcilleştirmede artık çağ atladık arkadaşlar. Niye çağ atladık? Hemen sizlere göstereceğim. Öncelikle harç ve havaneliği yapmamız lazım. Onun için birazcık taş lazım. Hemen taş toplayalım. Taş neyle toplanır arkadaşlar? Tabii ki baltayla daha hızlı toplanır. Baltayla daha hızlı taş toplayalım hemen. Ne kadar lazımdı? 55 tane. Umuyorum ki. Aha, öldüm. Öldüm. Aman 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 aman. Lan. Heyecandan şeyi bırakamıyorum. Reis. Öldüm. Öldüm değil mi? Oo, iyi ki böyle uyuyarak şey yapıyorum. Dur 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 dur. Sakin. Aha, öldük mü? Abi şu tipe bak. Şu tipe bak. Yer sallanıyor bak. Dur dur dur. Ne var bizde abi? Bir dakika. Şunları atalım. Hiçbir işe yaramıyorlar. Ondan sonra harç ve havaneliği yapalım, tamam mı? Gidip eve koyacağız bunu. Gelme gelme gelme. Gelme. Oo, sese bak. Reis. Kaç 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 kaç. Çabuk kaç. Acil kaç. Çok güzel. Arkadaşlar harç ve havaneliği aldıktan sonra neler yapacağız? Hemen şimdi şöyle E diyelim. Dışarıda kurabilirsiniz değil mi bunu? Şöyle bir dakika. Yok, kuramıyormuşuz. Hiç sorun yok. Zaten böyle çok büyük bir şey değil. Alan kaplayacak bir şey değil. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bunun içinde neler yapabiliyoruz? Hemen şuradan narkotiği de açmamız lazım. Burada harç ve havaneli, tamam, harç ve havaneli de niye göremedik onu? Ha, bir dakika, ilaçlar, tamam. Bakın ilaçlar kısmından arkadaşlar bunu açacağız. Ondan sonra diğer engramlarla bunları açabiliriz. Bunları da yapabiliriz. Bu arada böyle bir şey var ama tabii bazıları birazcık sıkıntılı. Bunları işte mağaralarda falan kullanacağız. Neyse şimdi bunu yapalım hemen arkadaşlar. Narko meyvesi nereden buluruz? Narko meyvesi değerli dostlarım. Hemen şöyle şuradan buluruz diye düşünüyorum. Narko abi, narko. Acil narko. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şuralardan yani ağaçlardan narko meyvesi toplayarak artık bakın gördüğünüz gibi sol tarafta gözüküyor, hemen narko meyvesi toplayarak harç ve havaneli'ye gideceğiz. Harç ve havaneli'de neler yapacağız zaten şimdi göreceğiz. Hemen şurayı açıyoruz. Envantere gir diyoruz. Ne lazımdı abicim? Şurada ilaçlar kısmından narko meyvesini buraya atıyoruz. Bakın orası tamam. Şimdi diyor ki sana çürümüş et lazım. Evet, artık 2 tane yapabiliriz. Şimdi onu yaptıktan sonra arkadaşlar burada büyük ihtimalle şeyimiz var. Heh, bak diyor ki narkotik ve taş ok lazım. Bir narkotik bir taş ok. O yüzden şöyle taş okları ayarlayalım. Etleri bıraktığınız yerlerde bazen çürüyebiliyorlar. Bazıları bunlar için ayrı dolap yapabiliyor arkadaşlar. Hani sizler de aha abi yat geldi. Biz bittik biz. Biz bittik. Aha, hepsini öldürdü. Abi orada artık nasıl yapacağız ya? Lan tam her şeyi yapıyorduk. Evimizi bastı ya. Aha, hepsini öldürdü. Tavuklarımızı öldürdü. Çok güzel. Abi ya yuvanın etrafında gezmeyin ya. Şimdi hile falan <laughs> hile yazacağız. Ondan sonra işin tadı kaçacak. Elimize topu alacağız. Taret taret. Aha dur. Bizim evi kırıyor değil mi? Abi ya bu hayvanla başa çıkılmaz ya. İşe bak ya. Sakın buraya gelme. Bunu nasıl uzaklaştırırız? Ortam da çok şey ki hiçbir şey yapamıyoruz. Neyse eve gir abi. Şu anlık bizim yapacağımız bir şey yok. Ha, çok güzel. Narkotikler çıktı. Neyse şunları da şöyle giyelim arkadaşlar. Şöyle giyelim. Nasıl öldürdü bizi öyle ya? Bir tane kask. Ondan sonra bir tane ayak. Bir tane göz. Ondan sonra şey diyelim kafa. Nerede abi? Heh.
Şöyle. <laughs> Ne yapıyoruz biz ya? Şimdi bacak abi. Tamam. Çok güzel. Çürümüş et var mı? Çürümüş et var. Yine burada ilaçlar kısmından hemen şöyle şunu yapacağız. Bunlar olduktan sonra arkadaşlar şimdi başka ne yapacağız? Şunları şuraya atacağız. Ondan sonra dur bakalım. Şöyle yaparsak eğer daha iyi olur. Envanter kısmından şöyle bayıltıcı oku tutacağız ve okumuzun üzerine getireceğiz. Artık okumuzda bayıltıcı ok var. Bu bayıltıcı oklar ile şeyi bayıltabiliriz. Aman aman. Umarım başka yere gitmiştir ya. Baryonyx çok tehlikeli hayvan. Aşırı tehlikeli bir hayvan. Şimdi şunları bölemez miyiz? Böl. Hepsini böl. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın hepsini böldüğümüz zaman böyle hızlı şekilde çürümüş et çıkarabiliyoruz. Aktar diyeceğiz. Ve ondan sonra şöyle aktardıktan sonra arkadaşlar böl, hepsini böl yapacağız. Hepsini böl yaptığımız zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar çürümüş et çıkmış olacak. Abi ya, tavuklarımız vardı şimdi ya. Tavuklarımız vardı ya. Evet arkadaşlar, artık çürümüş etlerimiz hazır. Hemen yuvamıza gidip bu çürümüş etleri harç ve havaneliğe koyacağız. Ardından narkotik yapacağız. Tabii ki narkotik için ekstra olarak ben birazcık daha şu meyveden kastım narko meyvesi. Elinizle toplayabilirsiniz hayvanınız yoksa eğer. Ondan sonra buraya birazcık çürümüş et atacağız. Hemen şuradan ilaçlar A dedim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada narkotiklerimiz oluştu. Yaklaşık kaç tane oldu? 14 tane görebildiğiniz gibi. 14 tane oluştuktan sonra arkadaşlar taş oklarınızın olması gerekiyor. Taş ok yapmak için de saman, lif ve çakmak taşı lazım. Aha, geldi. Tehlikeli bir hayvan var etrafta ama koş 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 koş. O tehlikeli hayvan hangisi? Şimdi onu bulmamız lazım. Şöyle kuş bakışı bakacağız. Umarım yine baryonyx değildir ama evet, şu anlık bir sorun yok gibi. Bakalım. Ne yapacaktık biz? Hemen.
Şuradan saman almamız gerekiyor. Samanı en hızlı şekilde taş kazma ile toplayabilirsiniz. Şurada üretim kısmına geleceğiz. Başta bunlardan yapacağız. Tamam mı? Ondan sonra buradan. İlk önce buradan bakayım bir. Yani narkotiğimiz de var. Ha şöyle çok güzel. Zaten mermimiz şey. Adı neydi? Şuna ihtiyacımız yok bu arada. Şöyle şunları temizleyelim veya şunu tüketeyim ben. Şöyle hızlı bir şekilde bunları tüketelim. Ve hemen bir tane trike mi? Yok ya, trike olmaz. Trike başka bir videoya bırakalım. Daha aksiyon dolu. Lan Spino mu evcilleştirsek lan? Yok abi ya. Birazcık şey olur. Yaramazlık olur. Burada fiziksel hasarı artırırsak daha güzel gibi. Çok güzel. Cafer 23 mü? 24'te mi çıktı? Cafer neler yaptı? Ben bilmiyorum. Cafer var ya. Cafer biz bittik Cafer. Dur bakalım. Lan şey falan gelmesin şimdi. Adı neydi? Pirana mirana. Onlar tehlikeli hayvanlar ha. Allah geldiler mi bırakmazlar. Ha şey geliyor. Dur bizi görürse direkt gelir. Ve Yunus balığı. Burada bir tane parasaur vardı. Onu bulabilirsek onu evcilleştireceğiz. Oo, parasaurumuz burada. Şimdi nereye kaçacaksın yavru ceylan? Dur bakayım level kaçsın? Sana bir tane bola mı yapsak? Şöyle bola bizim işimizi daha da kolaylaştıracak ve çok azıcık bir saman lazımmış bize. Şöyle arkadaşlar samanı aldık. Bola ne işe yarıyor peki? Bola hayvanın yerinde sabit durmasını sağlıyor arkadaşlar. Envanter kısmımıza gelecek şimdi bu. Aman bize gelmesin ya o. Bola nerede? Ah çok güzel. Al işte. Çok güzel. İştiyoruz. Tamamdır. Şimdi hemen bolayı kullanacağız. Bolayı kullanmak için arkadaşlar neredeydi bola? Şuraya mı çektik? Heh, çok güzel. Slot 7'de. Slot 7'de olduğu için çok sorun olmaz diye düşünüyorum. Tamamdır.
Hayvanı öldürmeyelim de. Tamamdır. Çok güzel düştü. Hemen bunu çıkarmak için basılı tut. Abi burayı çıkardık. Şimdi envantere girip ne yapacağız? Tabii ki bunun envanterine şöyle değişik yemekler koyun ki hayvan evcilleşebilsin arkadaşlar. Otçul bir hayvandır bu arada parasaur. Şöyle evcilleştirdikten hemen sonra ben buna bir tane eğer yapmam lazım. Şimdi eğer için arkadaşlar envantere gireceğiz. Yani buna binmek için. Şurada engram kısmından piyomya, sürme kabı, parasaur. Tamam, parasaur eğerini açtık. Hemen şurada üretim kısmından gözükmesi gerekiyor. Ne lazım? Abi odun lazımmış ya. Odun lazım. Çok bir şey lazım değil aslında. Şöyle. Tamam. Üretim kısmından hemen şunu da üretelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi lif, odun, ondan sonra deri lazım. O bayağı deri toplamışız ya yalnız. Arkadaşlar eğer olur da mesela hayvan kalkmak isterse, şuradaki işte bilinçsiz durumu daha düşük olursa şöyle gelirsiniz buradan narko meyvesi vesaire toplarsınız. Şöyle beraber toplayalım. Gelirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi o değeri birazcık yükselteceğiz. Nerede? Narko meyvesini attık arkadaşlar. Yedirtiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Ne oldu? Değerler bakın yükselmeye başladı, bilinçsizlik değeri. Siz de görüyorsunuz. O şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hayvan evcilleşmesine çok az kaldı. Ve antik çağın atı, ne desek buna? İsmini siz koyun ya. İsmi şu anlık böyle kalsın. Ben ismini koymak istemiyorum. Envantere gireceğiz ve buna bir tane eğer ayarlayacağız. Şöyle envanterine koyduk veya işte E ile envanterine şey yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar artık bir tane parasaurumuz var. Şu an tehlikeli bir bölgeden geçeceğiz. Bu arada bakın böyle işte meyve falan toplamak isterseniz normale göre daha hızlı meyve toplayabiliyor arkadaşlar. Hani seyahat etmek için şu an kullanabileceğiniz uygun bir hayvan, öyle söyleyeyim. Saman vesaire topluyor tabi ama onun topladığı samanla sizin topladığınız saman aynı. Sadece böyle seyahat etmek için kullanılabilir. Evet değerli dostlarım, bence bu serinin de sonuna geldik. Seri diyorum lan.
Ya skala büyük bir yanlış yapacaktık ha. Bu videonun da arkadaşlar sonuna geldik. İlerleyen videolarımızda sizlerle beraber diğer hayvanların da teyimleme videolarını çekeceğiz. Hayvanlarla ilgili sizlere bahsedeceğim şeyler de olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi. Hoşça kalın arkadaşlar.